Merhaba, İçişleri Bakanlığı Sözleşmeli Personel Alımı ilanını yayımladı. bin yedi yüz yetmiş iki adet boş pozisyonlara personel alımı yapılacak. Bu alımlar sözlü sınav ile yapılacaktır. Evet, aşağıda Bakanlık Merkez Teşkilatı yani Ankara için yapılacak alımlar ve Taşra Teşkilatı şehirlere yapılacak alımları tabloda görüyorsunuz. Bu videoda her lisans mezununun ve her ön lisans mezununun başvurabileceği büro personeli ve çağrı karşılama personelini inceleyeceğiz. Diğer meslekler için e, açıklamalar kısmına linki bırakacağım. E, ayrıntılı inceleyebilirsiniz ilanı. Evet, şehirlerde burada gördüğünüz gibi ilanı incelediğinizde bunları ayrıntılı bakabilirsiniz. Evet, toplamı değerlendirecek olursak lisans mezunlarından altmış üç kişi büro personeli alımı olacak. dört yüz kırk bir kişi lisans mezunlarından yine çağrı karşılama personeli alınacak. Yine ön lisans mezunlarından yüz elli dört kişi büro personeli, herhangi bir ön lisans mezunlarından iki yüz yirmi bir kişi çağrı karşılama personeli alımı yapılacak. Evet, sözlü sınav için burada sağ tarafta şehirleri görüyorsunuz. Hangi şehire başvuru yapacaksanız sağ tarafta gördüğünüz şehirlerden birine sözlü sınava gideceksiniz. Burada bölge bölge ayrılmış. Evet, sözleşme ücretlerini tabloda görüyorsunuz. Yalnız şunu karıştırmayın. Büro personeli, bakın gördüğünüz gibi burada biraz maaşlar düşük. Yalnız bunlar sözleşme ücreti. Bunlara bir de ek ödeme oluyor. Yani net ücretler bunlar değil. Orada çalışan kişiye sorduğum kadarıyla Ocak ayında alınacak maaş dört bin üç yüz T L'ymiş. Yine sorularınız olursa açıklamalar kısmında bırakabilirsiniz. Bildiklerimi cevaplayacağım. Evet, sözlü sınav için yani bu alıma kimler başvuru yapabiliyor? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, erkek adaylar için askerlikle ilişkisinin bulunmaması. Evet, otuz beş yaş sınırı var. otuz beş yaşı doldurmamış olmak gerekiyor. Yani bir Ocak bin dokuz yüz seksen altı ve daha sonraki tarihte doğanlar bu alıma başvuru yapabiliyor. Lisans mezunları P üç puanını, ön lisans mezunları P doksan üç puanını kullanacak. Ve en önemli kısmı, genelde herkes bunu soruyor. Adaylar ancak bir pozisyon ünvanı sınavına başvuru yapabilecek. Yani ya büro personeline ya çağrı karşılama personeline başvuru yapabilirsiniz. İkisini birden başvuru yapılamıyor ve sadece bir ile veya bakanlığa yani Ankara'ya başvuru yapabilirsiniz. Tek şehir seçeneği yapabiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi tek pozisyon, tek şehir. Evet, ortak şartlara bakacak olursak, evet, başka bir yerde dört B sözleşmeli personel olarak çalışıyorsanız e, bu ilana başvuru yapamıyorsunuz. E, dört B'li sözleşmeli pozisyonda çalışırken sözleşmenizi feshettiyseniz ve bir yıl geçmediyse yine bu ilana başvuru yapamıyorsunuz. Özel şartları bu e, ünvana başvuracak kişilere ayrıntılı inceleyebilir. Burayı biz geçiyoruz. Evet, dediğimiz gibi büro personeli için lisans mezunu dört B'de çalışmıyor olmak. Ön lisans da yine aynı şekilde.
Evet, başvurular ne zaman olacak? Başvurular yirmi beş ve yirmi dokuz Ocak tarihleri arasında olacak. Başvuru tarihi biraz aralığı kısa, o yüzden kaçırmamanız gerekiyor. Başvurular başladığında kanalımızdan yine video sizin için yayınlanacak. Ee, İçişleri'nin adresinden giriyorsunuz. E-Devlet şifrenizle başvurunuzu yapıyorsunuz. Başvurunuzu mutlaka bilgilerimi kaydet demeniz gerekiyor başvurunuzu tamamlamak için. Evet, sınava ilan edilen pozisyon sayısının beş katı kadar aday sözlü sınava katılmaya hak kazanacaktır. Bu da yine İçişleri Bakanlığı'nın internet adresinden yayınlanacak. beş Mart'ta yayınlanacak. Daha sonra sözlü sınav olacak. Sözlü sınav yerlerini yine yukarıda belirtmiştik. Sözlü sınav konularına bakacak olursak, büro personeli için genel yetenek, genel kültür, anayasa, idare hukuku, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, İçişleri Bakanlığı'nın görev alanına giren konulardan e, sorumlusunuz. E, bunlarla ilgili kanalımızdan video yayınlanacak. E, sınava gitmeden önce izleyebilirsiniz. Sınav komisyonu bir başkan ve dört üyeden oluşacak. Evet, ilan metni bu şekilde. Dediğim gibi açıklamalar kısmına bırakacağım. Buradan ulaşabilirsiniz. Sınavda çıkacak konularla ilgili kanalımızdan video yayınlanacak. Sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz.